Bugünkü konumuz pasaport ve oturum izinleriyle ilgili. Tatile çıkacağınız bu günlerde pasaportlarınızın sürelerini, oturum izinlerinizin sürelerini kontrol ediniz. Genelde biletler alınıyor. Oturum izni bitmiş veya bitmek üzere, pasaportun süresinde sorun var. Bunlar genelde tatile çıkacaklar için önemli konular. Örneğin pasaportunuzu eşiniz eğer Fin vatandaşıysa veya yabancı ülkenin vatandaşıysa eşinizle beraber Türkiye'ye gideceğiniz zaman eşinizin pasaportunun süresinin Türkiye'ye girişte en az 6 ay olması lazım. Eğer 6 aydan az ise Türkiye'ye girişi mümkün değil. Bunun için eşiniz, çocuklarınızın pasaportlarını da kontrol edin. Kendinizin pasaportun, yabancı pasaportunuz varsa ve Türk kimliğiniz yoksa Türkiye'ye gelecekseniz sizin de pasaportunuz en az 6 aylık olması gerekiyor. Ama yabancı pasaportunuz var. Süresi diyelim 10 gün kalmış veya 20 gün kalmış, 30 gün kalmış. Yani tatil dönüşünüze kadar yetecek kadar ama TC kimliğiniz var. O zaman Türkiye'ye girmenizde bir sorun yok. Sadece bu durumda internetten yapacağınız check-in'lerde Avrupa topluluğu ülkelerinde bazen sorun yaşarsınız. Çünkü pasaportunun süresini gireceksiniz. Türkiye'ye çıkınca bunlar Türkiye check-in yapmıyorlar internetten. Başıma geldi bilirim. Bu nedenle mesela eğer eşinizin veya çocuğunuzun yabancı pasaportu bitmişse veya Finlandiya'da mesela Fin pasaportu süresi 6 aydan az ise girişinizden itibaren ne yapacaksınız? Uçağa bir gün kaldı veya işte yola çıkacaksınız bir gün kaldı. Ya havaalanından gidip havaalanlarında genelde Finlandiya'da da pika passi dediğimiz yani acil durumlarda gereken pasaportu almanız saatlik iş. Biraz pahalı tabii bu. Diğer bakımdan eğer bir hafta 10 gün falan süre varsa pasaportu yenilemek mümkün. Çünkü bir hafta içinde en kötü ihtimalle geliyor. Bazen biraz daha ekstra para öderseniz ertesi günde almanız, 24 saatte almanız mümkün. Tatile çıkmadan önce pasaportları kontrol edelim. Oturum izinlerini kontrol edelim. Oturum izinlerinde eğer oturum izninizin süresi çok azsa yani bir gün bile kalsa Finlandiya'ya geri dönmeniz mümkün. Yani bir iki gün bile kalsa o oturum izniyle Finlandiya'ya gelmeniz mümkün. Çünkü o oturum izni vize gibi değil. Ama tavsiyem oturum izninizin bitimine en az 3 ay kala başvurun yenisini almak için. Bu her zaman hazır olsun ama en büyük hata her zaman şu. Ben çok rastladım. Benden yani fikir, ne yapacaklarına dair fikirleri de verdim. Oturum izninizden kendinizin, çocuklarınızın kontrol edin. Pasaportlarınızı kontrol edin. Bunlar size pahalıya patlayabilir. Bugünlük de bu kadar.